Merhaba arkadaşlar, Game Teacher kanalına hoş geldiniz. Bugün size Euro Truck'ta sıfır kamerasını anlatacağım. Ben videoyu çektim diye hatırlıyordum. Şimdi yeni bilgisayara tekrar Euro Truck kurduğumda sıfırı yapmak için bir bakayım dedim. Nasıl yapıyorduk, bir an birkaç şeyini unuttum. Onu yapayım diye <laughs> videoma bakacaktım. Videomu bulamadım. Ben çektim diye hatırlıyorum. Meğersem çekmemişim ya da yayınlamadım mı oraya hatırlayamadım. O yüzden şu an çekiyorum. Hem ben de tekrardan bilgilerimi tazelemiş olacağım. Hem de size öğretmek istedim tekrardan. <clears throat> Onun için ilk önce bilgisayarımıza giriyoruz. Buradan belgeler, Euro Truck Simulator 2'nin klasörüne giriyoruz. Burada config dosyası var. Buraya sağ tuş yapıyorsunuz. Birlikte aç diyorsunuz. Bunu kaldırın. Tüm dosyalar Notepad'de açılır ondan sonra. Sıkıntı yaşamayın. O yüzden şunu hiç sadece bu klasör için uygulayı yapmış oluyorsunuz. Bu tiki kaldırdığınızda. <clears throat> Not defterini açıyoruz. Buradan en aşağı doğru indiğimizde genelde alt taraflarda şöyle konsol var. Bu sıfır olarak gelecek size. Yani şu şekilde olacak. Siz bunu 1 yapacaksınız. Daha sonra da developer olayımız var. O da neredeydi? Tekrardan bir şöyle yapabilirsiniz. Ctrl F tuşuyla beraber buradasınız. Ctrl F'ye bastınız. Deve yazmanız yeterli olacaktır. Ben bunu eklemiştim. Şu an yine yok. Şu an bende geliyor. Bu developer'ı eklemeden önce gelmedi. Konsol falan açılmadı. Başka bir yanlışlık mı var anlayamadım. Ama sonradan şunu kopyaladım. Hemen altına bu şekilde yapıştırdım. Sonra şuraya developer diye yazdım. Bir de bıraktım. Kaydettim. Çıktım. Bir daha çok hızlı yaptım galiba. Ya bir gireceğim bakayım. Oyun tekrardan kendimi şey yapıyor. Burada sanki aşağı inerken gördüm ama yanlış mı gördüm? Default'ı görmüş.
Aynen şurada gördüğünüz gibi. Bunu ekliyorsunuz bu şekilde. Yani ayarları değiştirdikten sonra, sıfırları 1 yaptıktan sonra ve developer ekledikten sonra, eğer yoksa sizde, ilk önce var mı diye bakın. Ondan sonra Ctrl S yapıp ya da dosya kaydet deyip çıkın, kaydedin. Kaydettikten sonra oyuna döndüğünüzde gördüğünüz gibi şu an ben sıfır kamerasındayım. Onu da nasıl yapıyorsunuz? Bu harflerin üzerindeki rakamlarla sıfıra bastığınız zaman bu şekilde gelecek. 8, 4, 6, 5 ile beraber bu şekilde oynamasını sağlayabiliyorsunuz kameranın. Mouse'la da sağa sola bu şekilde gidip ayarlayabiliyorsunuz. Ekstradan 9'da yukarı çıkıp 3'te aşağı inebiliyorsunuz. Bu kameranın hızını da mouse'unuzun topuyla beraber hızlandırıp düşürebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu şekilde yapabiliyorsunuz. Sıfır kamerasını ayarlamış oluyoruz. Normale döneyim. Hatta şöyle yine kalsın. Şöyle havanın değişimini de göstereceğim. Tekrar sıfır kamerasına geçelim. Böyle yapalım. Buradayken bu bir tırın sesini iyice kısayım. Daha şöyle yapalım. Yani az ses gelsin, benim sesimi duyun. Birazcık da ses hasta olduğum için sesim tam çıkmıyor. O yüzden kusura bakmayın. Düzeltmeye çalıştıkça bir <laughs> şeylerden dolayı sesimi aktaramıyorum hala. Gıcık oluyorum. Neyse. Gördüğünüz gibi sıfır kamerasını kullanmış oluyoruz. Bu şekilde. Aynamda güzel duruyor ya. Seviyorum. Evet. Hatta motorunu kapatalım. Mis. Sessiz ortam mükemmel. Şimdi ESC'nin altındaki tırnak işareti yaptığınız ya da birin yanındaki diyeyim, o tuşa tab'la birin tam böyle köşesindeki tuşa bastığınız zaman size konsol karşılıyor. Bu konsolu nasıl kullanabiliriz? Gördüğünüz gibi mouse'da hareket etmiştim ya. Bu mouse'u kamera, bakın kamera speedini nasıl arttırıp düşürdüğünü görmüş oldunuz hem. Buraya Ben birazcık da bu sefer notla çalıştım. <laughs> Normalde notla yapmıyorum ama burada birkaç tane şey var, unutmayayım diye yapmak istedim. Buraya yazmadan önce kodunuzu tab tuşuyla beraber kod satırını açın. Hangi kodu başlayalım? <coughs> Mesela zamanı ayarlayalım. Zamanı ayarlamak için G alt tire, tabi burada İngilizce klavyeye geçtiği için arkadaşlar, o yüzden genellikle soru işaretinin olduğu kısımdan alt tire yapıyorsunuz. Onu söyleyeyim. Normal tireye bastığınız zaman eşittir ya da artı tuşu çıkabilir. O yüzden soru işareti, yıldız, direkt slash, ters slash yaptığımız kısımla, yani sıfırın yanındaki tuşla yapıyorsunuz. Set dediğimiz zaman zaten set time geldi. Buraya tıkladığımızda otomatikman kodu aşağıya attık. Ya da direkt elle de yine yazabilirsiniz. Buraya mesela şu an saatler gündüz gördüğünüz gibi. Şunu 20 yapalım. Enter'layalım. Gördüğünüz gibi akşam saatleri oldu. Tekrar ok tuşuna bastığımız zaman yukarı ok tuşuna bir önceki kayıt gelir. Mesela gece 4 yapalım. İyice zifiri karanlık, yıldızlar falan. Mükemmel. Bu şekilde zamanı ayarlayabiliyorsunuz. Tekrardan eskiye dönelim. Saati şöyle bir 13 yapalım ama şurada unutmayın, eğer teslim edeceğiniz bir yük varsa zamanı değiştirdiğiniz için otomatikman gecikmeye düşebiliyor. O yüzden ona dikkat edin. Yük varken yapmamaya çalışın. Yoksa gecikmeye düşersiniz. Oradan bonusunuzu alamazsınız. Oradan eksik paranız yatar. Onu söyleyeyim. O yüzden zamanla oynarken dikkatli olun. Sonra ne var? Hava durumunu değiştirelim mesela. Yine açtık. Yine G set weather, hava zaten. Meali. Buraya 1 yaparsanız bakalım ne oluyormuş. Yağmur yağıyorsunuz. Bulutlar değişti gördüğünüz gibi. Mesela 2 yapalım. Güneşli. 3 yapalım. Deniyorum şu an. Yine yağmurlu oldu. Demek ki çok da 1 ve 0 normal büyük ihtimalle. Bir de yağmurlu olmuş oluyor zaten. Bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Sonracığıma bir de Skybox'ımız var. Bu modlarla beraber değişen de bir şey. Tekrar tabımıza basalım. Set Skybox. Bunda da 1 yapalım. Gördüğünüz gibi bulutlar seyreldi. Bakın ne kadar ok tuşuna hani geriye gider. Onu da göstermiş olalım. 2'ye bastık. Birazcık daha şey yaptı. 10 yapalım. 10'la bir şeyimiz yokmuş. 5 yapalım. 5'te de bir şey yok. 3 yapalım. 3'te de bir şey yok. 2 yapalım. Buradan deneye deneye 0 bulutları kapatıyor, azaltıyor. Bir de pardon 0 bulutları kapatıyor, 1 bulutları azaltıyor. 2 de bulutları çoğaltıyor gibi gözüküyor şu an. Çok fazla kurcalama şansım olmamıştı. Bu vaziyette de kurcalamış olduk. <clears throat> Başka trafik. Trafiğini şöyle gösterebilir miyim acaba? Şöyle bir şöyle. Aynen şu an mesela trafiğimiz var. Şöyle yapalım. Hemen açalım. Tabımıza bastık. Bir evet olması lazım da yok. Trafik neydi? G trafik aynen. G alt tire trafik yaptığınız zaman trafiği 0 dediğinizde aha araçlar gitti. Trafik kapandı. Ondan sonra 1 yaptık. Herhangi bir sıkıntımız yok. 5 yaptık. Daha hala araçlar geliyor yavaş yavaş. Şimdi 10 yapalım. Reset etti şu an. Şu an trafiğin bayağı bir arttırdık. 1 ile 10 arası gördüğünüz gibi nasıl araçlar gelmeye başlıyor. 1 ile 10 arası böyle değerler yapabilirsiniz. Şu an trafik gördüğünüz gibi bayağı bir sağlam oldu. Şimdi tekrar konumumuza geri dönelim. Tırı kaybettik. Bu nerede? Evet. Tırımıza geldik. Baktınız ki tırı kaybettiniz. Hemen 1'e basarsınız. Sonra tekrar 0 <laughs> yapabilir. Ayarlayabilirsiniz. Sonracığıma başka ne var mıydı? Bu kamerasını gösterdik. Başka da bir şey yok. Atıyorum şu an buradasınız ama hem şeyi göstereyim. Şimdi konsolu açtık. Nereye gitmek istiyoruz? Mesela İstanbul'a gideceğiz ya da farklı bir şehre gideceksiniz. Oradan başlamak istiyorsunuz. Oradan yük alacaksınız diyelim. Hemen go to yazıyorsunuz ki zaten taba bastığınız zaman da go to satırını göreceksiniz. Go to dediniz.
Normal dediğim gibi İngilizce klavyeye döndüğü için Türkçe karakterleri içermiyor. O yüzden I harfi I harfine dönüşüyor. İstanbul yazdım. Enter'a bastım. Oha da İstanbul'dayız. Ne kadar gibi bu üniversite herhalde. Şöyle birazcık daha hızlandıraraktan gördüğünüz gibi hareket edebiliyoruz. Mesela direkt İstanbul'a geldik. Nereye inelim? Hem şurası işçi yeri herhalde. Mesela direkt şuraya inelim. Çok yukarıdan bırakırsanız buradan itibaren düşüreceği için tırı yere kapaklanır. Güzelce bir hasar alırsınız. O yüzden mümkün olduğunca yere yakınlaşın. Ondan sonra F9 tuşuna bastığınız zaman bu F serilerinden F9'a bastığınız zaman tırınız otomatikman inecektir. Demek istediğim şu. Mesela hafiften yukarıdan bırakıyorum. Ah, gördüğünüz gibi hasarı hemen alabilirsiniz. O yüzden mümkün olduğunca yerden bırakırsanız herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Başka anlatmadığım bir şey var mı? Yok diye düşünüyorum. Bu şekilde kamera açısını istediğiniz gibi ayarlayıp fotoğraflarınızı, videolarınızı işte bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Sıfır kamerası tırı takip etmez. Yani şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde hani takip etmez. Size sadece o anki açıyı gösteriyor işte. Böyle bile kullanabiliyorum. Ay arkadaş. Bu şeye daha çok alışmışım ya, joystick'e. Şey olmadı. Allah. Ay be. Joystick'e daha sürüyorum. <laughs> Direksiyona daha adapte olamadım. Nedense. Bu şekilde sıfır kamerasını da göstermiş olduk. Işınlanmayı gösteriyoruz. Çeşitli kodları göstermiş olduk. Hem benim için tekrardan faydalı bir bilgi hem sizin için de faydalı bir bilgi olmuştur. Şu an gördüğünüz gibi metrobüsler falan çalışıyor. Ben daha önceden bunları göremiyordum ha. Nedense. Demek trafiğe aktırmadığımız için mi acaba? Şuraya bak. Of. Metrobüs. <laughs> Oğlum bunlar ne böyle? Vay vay vay. Metrobüs. Tek tarafı çalışıyor herhalde. Diğer taraftan da geliyor. Bu şekilde anlatmış oldum sizlere. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. İyi günler. Hoşça kalın.